Da konuşuruz isterseniz.
Daha tropik, bu Hint Okyanusu'ndan, e, Kızıldeniz'den daha tropik türlerin Akdeniz'e girişini tetikler bu e, sıcaklık artışı. Çünkü küresel anlamda da ısınma var Akdeniz'de. E, Dolayısıyla oradan geçişleri tetikleyecektir. Bizim son zamanlarda yaptığımız gözlemlerde e, balık tür sayısını biz yetmiş iki olarak belirledik. Şu anda son yaptığımız kayıtlarla beraber Antalya Körfezi'nde Kızıldeniz e, kökenli balıkların tür sayısı yetmiş ikiye çıktı. Daha önce İsrail kıyılarında, daha sonra e, Mersin Körfezi'nde e, yakalanmış ve Mersin Körfezi'ndeki kaydında biz vermiştik o balığın. O balığı şimdi Antalya Körfezi'nde bu, bu yıl yakaladık. Bu balık ayrıca Marmaris tarafına doğru orada da yakalandı. Yakalandı haberini aldık. Dolayısıyla bu balık Ege'ye doğru kaydı. E, yine e, geçen yıl yakaladığımız e, bir balık daha vardı burada. O da vaho olarak adlandırdığımız türdü. Bunu biz e, Üç Adalar bölgesinde yakalamıştık e, bu balığı. E, daha sonra bu balığı bu yıl e, balıkçılar iki yerde daha yakaladılar. E, Alanya ve Gazipaşa açıklarında e, bu balığın yakalanması da e, bu şunu gösteriyor. Bu, bu balığın Akdeniz'e girişi Atlantik'ten mi oldu yoksa e, Kızıldeniz'den mi oldu şeklinde e, düşünceler hakimdi. Bunların Zararı yok. Zararı olması için ekosistemi değiştirmeleri gerekiyor. Zaten çok aşırı derecede bir popülasyon artışı yok. Balon balıkları var, aslan balıkları var, buna benzer diğer türler var. Yani ekonomik olarak değerlendiremediğimiz türler var. Balıkçılar bunu çok iyi biliyor. Dolayısıyla bunlar var. Sadece balık olarak bakmamak lazım. E, deniz anaları, e, karidesler, e, yengeçler, yani e, deniz ekosisteminde yaşayan birçok canlı geçiş yapıyor. Yani biz balıklar olarak konuşuruz daha çok ama ekosisteme giren türlerin çoğu balık değil. Dolayısıyla bunların olumsuz etkileri var. Örneğin eskiden kıyılarımızda e, balıkçılar ağ atardı. Şimdi atamıyorlar. Neden? E, istiridye türleri, midye türleri, balanus türleri var dışarıdan gelen. Bunlar kayalarda ağların tutunmasını sağlıyorlar. Ağların takılmasını. Eskiden böyle bir şey yoktu.
Of, ne biçim parçalıyor. Oo.
Kafa kafaya versin. Bunu biz nasıl tutacağız ya? Bitireceğiz. Denize. Gitmez değil mi?
Avlanacak. Avlayacak yolunu verdik ama.
Etini yapmaya bekliyor.
Yani işe yaramadı işte. Avla çevirdim. beş yüz kilo geldi. Şöyle şöyle balık.
Eti, ha, etini özellikle yani e, şeylerin ısı işlemde de öldürüyor. Temizletiyor. Balık şeyini hastanede ölüyor.
Hadi ya. O zaman yem yapayım.
Yani şey etini yapabilir.
Öyle alacaksın.
Öyle mi?
Şimdi mektep
Bugün saydık zaten.
Tamam, yirmi sekiz tane değil mi?
yirmi üç.
Çiçekler yazdım ya.